Merhaba sevgili çocuklar, ben Recep Güzel. Batman'ın Sason ilçesinin Dereiçi İlkokulu'nda sınıf öğretmeniyim. Batman İl Milli Eğitim Müdürlüğü Ölçme ve Değerlendirme Merkezi'nce hazırlanan ders çekim videoları için karşınızdayım. Bugün sizinle 3. sınıf hayat bilgisi dersinde okulumuza hayat temasının konularından okulda isteklerimi belirtiyorum, okul kaynaklarını tasarruflu kullanıyorum, meslekleri araştırıyorum konularını işleyeceğiz. Okulda isteklerimi belirtiyorum konusuyla dersimize giriş yapalım. Okulda isteklerimi belirtiyorum. Okulumuzda bulunan dilek, istek kutuları, okulla ilgili isteklerimizi okul yönetimine bildirmek için kullandığımız araçtır. Okullarda bulunan dilek kutuları bize fikirlerimizi açıkça dile getirme ve düşüncelerimizi aktarma imkanı verir. Dilek kutularına atılan istek ve dilekler okul yönetimi tarafından değerlendirilerek uygun olanlar yerine getirilir. Sınıfça alınacak kararlarda herkes fikrini özgürce söylemeli. Arkadaşlarının fikirlerine saygılı olmalıdır. Alınan kararlara uymalıdır. Aşağıdaki ifadelerden doğru olanların başına doğru kelimesinin ilk harfi olan D, yanlış olanların başına yanlış kelimesinin ilk harfi olan Y yazarak belirtiniz. İstek ve önerilerimizi yazdığımız yazılarımızı okullardaki dilek kutusuna atabiliriz. Doğru mu? Yanlış mı çocuklar? Evet, doğru. Aferin. Dilek kutularını okul idaresi belirli aralıklarla açar, yazılanları değerlendirir, uygun olanları yerine getirir. Doğru mu? Yanlış mı? Doğru. Dilek kutuları düşüncelerimizi açıklama özgürlüğünü kullanma imkanı verir. Doğru mu? Yanlış mı çocuklar? Doğru. Dilek kutularına atılan yazılar dikkate alınmaz. Dilek kutularına atılan yazılar dikkate alınmaz mı? Alınır mı? Alınır. Yanlış. Sınıfta ortak alınacak kararlara sadece çalışkan öğrenciler katılabilir. Doğru mu? Yanlış mı? Yanlış. Arkadaşlarımızın fikirlerine saygı göstermeli miyiz çocuklar? Doğru. Göstermeliyiz. Sınıfça alınacak kararlarda benim fikrim kabul edilmezse alınan karara uymayabilirim. Doğru mu çocuklar? Yanlış. Fikir ve isteklerimizi dile getirirken nezaket kurallarına uymalıyız. Fikir ve isteklerimizi getirirken nezaket kurallarına uymalı mıyız? Evet. Doğru, uymalıyız. Okulda ve sınıfta düşüncelerimizi demokratik yollarla belirtmeliyiz. Doğru. İsteklerini söyleyen, kararlara katılan öğrenciler sınıfın önemli bir parçası olduklarını hissederler. Doğru mu? Yanlış mı? Doğru. Sınıfta herkes düşüncesini özgürce dile getirmelidir. Doğru mu? Yanlış mı? Doğru. Okulda isteklerimi belirtiyorum konusu bitti. Siz de okuldayken okulla ilgili isteklerinizi bir kağıda yazıp okul kutusuna atmayı unutmayın. Şimdiki konumuz okul kaynaklarını tasarruflu kullanıyorum konusu. Dersimize giriş yapalım. Okulda elektrik, su, doğalgaz, odun, kömür gibi kaynaklar kullanılır. Ayrıca tahta kalemi, sıvı sabun ve tuvalet kağıdına da ihtiyaç duyulabilir. Bu kaynaklar sonsuz değildir. Bu nedenle bu kaynakları verimli kullanmak zorundayız. Kaynakları boşa harcamamalı, gerektiği zaman yeteri kadar kullanmalıyız. Çocuklar, kaynakları bilinçli kullanmak için neler yapmalıyız? Buna bakalım. Bizler bu kuralları biliyoruz. Ancak bu kuralları davranış haline getirmeliyiz. Kaynaklarımızın tükenebileceğini düşünmeliyiz. Bu yüzden kaynakları verimli ve bilinçli kullanmalıyız. Okuldaki kaynakların tasarruflu kullanımı konusunda panolara bilgilendirici yazılar ve afişler asabiliriz. Lavabo ve elektrik düğmelerinin üzerine kaynakların tutumlu kullanılmasını sağlayacak dikkat çekici notlar yapıştırabiliriz. Sorumuzu birlikte çözelim mi? Su kullanımı ile ilgili en doğru davranış aşağıdakilerden hangisi? Suyu çok açmak, suyu açık bırakmak, suyu yeteri kadar kullanmak. Hangisi en doğru davranıştır? Evet, C seçeneği suyu yeteri kadar kullanmak. Suyu yeteri kadar kullanmalıyız. Açık bırakmamalıyız. Aşağıda verilen bilgilerden doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazarak belirtiniz. Çocuklar, okuyacağım soruları birlikte cevaplayalım. Elektrik, su, doğalgaz tasarruflu kullanılması gereken kaynaklardır. Doğru mu? Yanlış mı? Doğru. Gündüzleri daha iyi görmek için lambaları yakmalıyız. Doğru mu? Yanlış mı? Yanlış. Gündüzleri güneş ışığı sınıfımızı, evimizi aydınlattığı için lambaları yakmamıza gerek yoktur. Ellerimizi yıkarken daha temiz olması için suyu çok açmalıyız. Doğru mu? Yanlış mı? Yanlış. Suyu yeteri kadar açmalıyız. Kışın sınıfı havalandırırken pencereleri uzun süre açık bırakmamalıyız. Doğru mu? Yanlış mı? Doğru. Çok açık bırakırsak sınıfımız soğur ve sınıfımız soğuduğu için gereğinden fazla doğalgaz ve kömür kullanmak zorunda kalırız. Sınıfımızı ve koridorları temiz tutarak su ve temizlik malzemelerinden tasarruf etmiş oluruz. Doğru mu? Yanlış mı? Doğru. Okul kaynaklarını tasarruflu kullanmamıza gerek yoktur. Doğru mu? Yanlış mı? Yanlış. Tasarruflu olabilmek için panolara bilgilendirici yazılar yazabiliriz. Doğru mu? Yanlış mı? Doğru. Okulun kaynaklarını tasarruflu kullanmayan arkadaşlarımızı kibar bir dille uyarmalıyız. Doğru mu? Yanlış mı? Doğru. Okul kaynaklarını tasarruflu kullanıyorum konusunu bitirdik. Çocuklar, siz de evde okul kaynaklarının tasarruflu kullanılması için bir afiş hazırlayın ve bu afişinizi sınıfınızın panosuna ya da okul panosuna asabilirsiniz. Şimdiki konumuz meslekleri araştırıyorum konusu. Hadi çocuklar, birlikte meslekleri inceleyelim. Çocuklar, meslekler niye ortaya çıkmıştır? Mesleklerin günümüzdeki önemi ve işlevi nedir biliyor musunuz? Hadi birlikte inceleyelim. İnsanlar tüm ihtiyaçlarını kendileri sağlayamazlar. Bu yüzden meslekler ortaya çıkmış. Tüm mesleklere ihtiyacımız olduğundan meslekler gerekli ve önemlidir. Her meslek için bazı özel beceriler gereklidir. Örneğin mimarlar güzel çizim yaparlar. Berberler makası iyi kullanır. Şimdi meslekleri inceleyelim. Mesleklerden herhangi birinin olmayışı hayatımızı olumsuz etkiler. Her meslek önemlidir ve farklı özelliklere sahiptir. Mesleklerin gerektirdiği bilgi ve beceriler de farklıdır. Bu nedenle kendi ilgi ve yeteneklerimiz doğrultusunda meslek seçmeliyiz. Yeteneklerimize göre sevdiğimiz bir mesleği seçersek daha mutlu ve başarılı oluruz. Şimdi mesleklerimizi inceleyelim. Karşımızda Avukat, öğretmen ve doktor. Avukatlar ülkemizde adaletin koruyuculuğunu yapan mekanizma. Öğretmen ise benim gibi ve sizin okuldaki öğretmenleriniz gibi ilkokulda, ortaokulda, lisede, üniversitede çeşitli alanlarda öğrencilere bilgi aktaran, onları eğiten kişilere denir. Doktor hastalık belirtisi gösteren ya da hastalanmış insanları tedavi ederek iyileştiren kişilere denir. Karşımızda itfaiye eri, çiftçi ve terzi bulunmaktadır. İtfaiye eri ne iş yapar? Bir depremde bizi kurtaran, yangından bizi kurtaran kişilere denir. Çiftçiler ise belki bazılarınızın annesi babası ya da akrabaları köyde topraklarına çeşitli ürünleri ekerek bizim yememiz için yetiştiren insanlardır. Terzi üstümüze giydiğimiz elbiseleri diken, yapan kişidir. Resimdeki meslekleri beraber inceleyelim. Birinci resimde duvarcı ustası bulunmaktadır. Duvarcı ustası evlerimizin, okullarımızın, hastanelerimizin duvarlarını yapan kişiye duvarcı ustası denir. İkinci resimdeki ise garson, veteriner, küçük hayvan dostlarımızı iyileştiren, bakımını yapan, hastalanmasını engelleyen ya da hastalandığında onları iyileştiren kişiye veteriner denir. Dördüncü resmimizde ise bilim insanı, dünyamızın daha iyi bir yer olması için çalışan, yeni şeyler üreten kişilere bilim insanı denir. Beşinci resmimizde ise fırıncı. Fırıncı ise bizim her gün yediğimiz ekmeğimizi yapan kişiye denir. Aşağıdaki ifadelerle açıklanan mesleği birlikte bulalım. Bugün 14 hastayı muayene ettim. Bunu söyleyen hangi meslek grubu olabilir? Evet, doktorlar. Öğrenciler bugün çok başarılıydılar. Bunu söyleyen hangi meslek grubu olabilir? Tabii ki biz öğretmenler. Hasan Usta çok güzel yemekler yapıyor. Çok güzel yemek yapana ne diyoruz biz? Aşçı. Evde de annemiz. Mahallede çıkan yangını söndüren kişilere ne denir? İtfaiyeci. Bu sene domatesler çok verimli oldu. Tarlasına domates ekenlere ne diyoruz biz? Çiftçi. Yeni aldığım pantolonumun paçasını bugün kestirdim. Elbiselerimizi diken ya da düzelten kişilere ne diyoruz biz? Terzi. Mahalledeki hırsızlar bu sabah yakalanmış. Mahalledeki hırsızları yakalayan kim? Polis. Bu hafta sonu saçlarımı kestirmem gerekiyor. Saçlarımızı kime kestiririz? Kuaför. Ön dişim sallanıyor. Galiba doktora gitmem gerekiyor. Hangi doktora gitmesi gerekiyor? Diş doktoruna. Çocuklar, meslekleri araştırma konusunu bitirdik. Siz de kendinize en uygun olan mesleği düşünüp bu meslekle ilgili araştırma yapıp defterinize yazabilirsiniz. Dersimiz bitti. İşlediğimiz konuyu tekrar edip konularla ilgili bolca örnek ve etkinlik yapmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.